Janus Barkod Teknolojileri olarak Zebra İşbirliği ile Akıllı Depo Yönetim Zirvesi etkinliğine tekrar katılım gösterdik. Barkodla ilgili çözümleri kullanan firmaların diğer firmalara kendi çözümlerini anlatması ve verimli işbirlikleri ortaya çıkması açısından çok faydalı buluyoruz. Önümüzdeki yıllarda tekrarlanan etkinliklerde yine katılıyor olacağız. Başarılı bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz.
Pronto Eventi'nin düzenlediği bir güzel etkinlikte daha sizlerle bir araya gelmekten çok memnunuz. Omron Türkiye olarak Akıllı Depo Yönetimi etkinliğinde biz de hem standımızla hem uzmanlarımızın sunumlarıyla etkinliğe katkıda bulunmaktan büyük heyecan duyduk. Umarım önümüzdeki etkinliklerde tekrar bir araya gelme imkanı yakalarız.